Bir zamanlar Buda şöyle demiş: öfkeniz için cezalandırılmayacaksınız. Öfkeniz tarafından cezalandırılacaksınız. Bu derin sözler içsel huzura ulaşmanın önemini ve öfkenin yıkıcı etkilerini anlamamıza yardımcı olur. Ancak yaşamın zorlukları karşısında nasıl bu iç huzura ulaşabiliriz? Zamanın ötesindeki bilgeliğe dalarken bizi hiçbir şeyin rahatsız etmediği gibi davranmaya davet eden bir ders keşfediyoruz. Budizmin derin öğretilerine dalıp iç huzura doğru bir yolculuğa çıkalım. İlke bir, konuştuğunuzdan iki kat fazla dinleyin. Dinlemenin dönüştürücü gücünü anlamak, empati ve anlayış yolculuğuna çıkmaktır. Dinlemek sadece sözcükleri duymak değildir. Bu, onların ardındaki özü gerçekten anlamaktır. Bu da her şeyi anlamak, her şeyi affetmektir diyerek anlayış ve şefkat arasındaki derin bağı vurgulamıştır. Daha fazla dinlemek, başkalarıyla ve kendimizle daha derin bağlantılar kurmamızı sağlar. Dinlemek, başkalarının duygularını, düşüncelerini ve deneyimlerini anlamamıza yardımcı olur. Aktif dinleme, dünyayla pasif bir şekilde değil, aktif bir şekilde etkileşim kurmamızı sağlar. Bu, başkalarının duygularını ve düşüncelerini gerçekten anlamak için çaba göstermemiz gerektiği anlamına gelir. Dinlerken yalnızca duyduklarımıza değil, aynı zamanda duygulara, beden diline ve sessizliğe de dikkat ederiz. Daha fazla dinlemek, konuşmalarımızın kalitesini artırır. Konuştuğumuzda sözlerimiz daha düşünceli, bilgili ve yankı uyandırıcı olur. Yüzeysel bir bilgiyle değil, derin bir anlayışla konuşuruz. Bu, kişisel sohbetlerin ötesine geçer. Dünyayı, doğayı ve sessizliği de dinlemeyi içerir. Böylece dünyayı daha geniş bir perspektiften görür. Farklı bakış açılarını ve deneyimleri anlarız. Bu sadece anlayışımızı zenginleştirmekle kalmaz, aynı zamanda iç huzur ve bilgelik duygusu da geliştirir. İlke iki, başkalarının yorum ve tutumlarının hayatınızı kontrol etmesine izin vermeyin. Hayatınızı başkalarının düşünceleriyle değil, kendi değerlerinizle ve içsel bilgelikle yönlendirin. Bu da geçmişte yaşamayın, geleceği hayal etmeyin, zihninizi şu ana odaklayın diyerek şimdiki anın önemini vurgulamıştır. Hayatınızı başkalarının düşünceleriyle değil, kendi değerlerinizle ve içsel bilgelikle yönlendirin. Bu, kendi yolunuzu bulmak ve başkalarının düşüncelerine kapılmadan ilerlemek anlamına gelir. Kendi yolunuzu bulmak, kendi kalbinizin ve değerlerinizin rehberliğinde hareket etmek demektir. Başkalarının yorumları ve tutumları sizi yönlendirebilir, ancak bu yorumlar ve tutumlar sizin yaşamınızı kontrol etmemelidir. İlke üç. En kötüsünü kabul etmeye hazır olun. Hayatın zorluklarından kaçamayız. Ancak onlara nasıl tepki vereceğimizi seçebiliriz. Bu da acı kesindir, ıstırap ise tercihtir diyerek kabulün bizi ıstıraptan koruyacağını belirtmiştir. En kötüsünü kabul etmek, içsel güç ve direnç geliştirmektir. Hayatı bir dizi dalga olarak düşünün. Her biri farklı bir durumu veya sorunu temsil eder. Bazı dalgalar küçük, önemsiz rahatsızlıklar olabilirken diğerleri büyük dalgalar gibi büyük aksilikler veya kayıplar olabilir. En kötüsünü kabul etmek, her türlü dalgayla başa çıkmaya hazır olmak demektir.
Bu, sürekli olarak en kötüsünü beklemek veya sürekli korku içinde yaşamak anlamına gelmez. Bunun yerine zor anlar geldiğinde zihinsel olarak hazırlıklı olmayı ifade eder. Bir tekneye binmek gibi bir can yeleği umarım hiç kullanmak zorunda kalmazsınız. Ancak orada olması sizi güvende hissettirir. İlke dört. Başarısızlıktan korkmayın. Her gün yeni bir başlangıçtır. Bu da her sabah yeniden doğarız, bugün ne yaptığımız en önemlisidir diyerek başarısızlığı büyümenin bir parçası olarak görmemizi sağlar. Hatalarımızdan öğrenerek daha güçlü ve bilge oluruz. Hayatı bir dizi adım olarak düşünün. Her adım hayatınızdaki bir günü temsil eder. Bazı adımlar pürüzsüz ve kolay olabilirken diğerleri engeller ve zorluklarla dolu olabilir. Zorluklarla karşılaştığımızda veya hata yaptığımızda bu adımlarda tökezlemiş gibi oluruz. Ancak her tökezleme daha güçlü kalkmak için bir fırsattır. İlke beş. Sade tutun, hayatın karmaşıklıklarını bir kenara bırakıp gerçekten önemli olana odaklanın. Bu da yol gökyüzünde değil, kalptedir diyerek sadeliğin iç huzurunu getirdiğini belirtmiştir. Gereksiz yüklerden kurtulmak, kalbimizdeki gerçek mutluluğu keşfetmemizi sağlar. Hayatınızı güzel bir bahçe gibi düşünün. Bu bahçede birçok çiçek vardır. Ancak hepsi dikkatinizi gerektirmez. Bazıları canlı ve neşe verici, diğerleri ise solmuş ve enerjinizi tüketir. Sadeleştirmek, ruhunuzu gerçekten besleyen çiçeklere odaklanmak ve sizi yükleyenlerden kurtulmak demektir. İlke altı. Mütevazı olun, gerçek bilgelik, barış, sevgi ve korkusuzlukla yaşanır. Bu da bir adam çok konuştuğu için değil, barışçıl, sevgi dolu ve korkusuz olduğu için bilge olarak adlandırılır diyerek mütevazılığın önemini vurgulamıştır. Mütevazılık, bilgeliğin ötesinde barış, sevgi ve korkusuzluk gibi nitelikleri somutlaştırmak demektir. Bilgeliğin sadece kelimelerle değil, aynı zamanda eylemlerle ve başkalarıyla olan etkileşimlerle de ifade edildiğini anladığımızda gerçek mütevazılık ortaya çıkar. İlke yedi. Zenginliğin tehlikelerinin farkında olun. Bu da sağlık en büyük hediye, kanaat en büyük zenginlik, sadakat en iyi ilişkidir diyerek gerçek zenginliğin maddi birikimlerden öte olduğunu belirtmiştir. Sağlığımıza, memnuniyetimize ve sadık ilişkilerimize değer vermek kalıcı mutluluğun anahtarıdır. Maddi zenginliklerin geçici olduğunu ve gerçek zenginliğin sağlıklı bir beden, kanaatkar bir zihin ve sadık ilişkilerde bulunduğunu anlamak, yaşamımıza derinlik ve anlam katar. Bu, yüzeysel mutluluk arayışlarını bırakıp daha derin ve kalıcı mutluluk kaynaklarına yönelmek demektir. Bu kadim öğretiler, hayatımızı bilgelik ve iç huzurla yönlendirmemize yardımcı olur. Günlük hayatınızda bu dersleri uygulayarak kendinizi ve çevrenizi daha derinlemesine anlayabilir ve içsel dinginliği bulabilirsiniz. Bu aydınlatıcı yolculukta bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz. Günlerinizin berraklık, nezaket ve Buda'nın derin bilgeliğiyle dolu olmasını dileriz. Ve daha fazla Budizm videosu için sizi kanalımıza davet ediyoruz. Eğer kabul edersen başka bir videoda görüşmek üzere.